Evet, mavi. Ne yapıyorsun onlarla?
Çok. Ancak.
Seviyor musun bu oyuncağını?
Çok.
Hadi çevir bakalım.
<laughs>
Aferin sana.
Artık bu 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 bu
Evet, çevirerek oraya koyalım. Koyabilir misin sen? Çevir bakalım, döndür. Yardım edeyim mi sana? Hadi bakalım. Beraber yapalım o zaman. Bak nasıl çevriliyor. Buradan. Hadi yardım et anneye. Böyle çeviriyoruz. Sen de çevir bakalım.
Anne baba.
Turuncuyu çeviriyor musun?
Yok.
Evet, yukarıdan al.
Yok.
E, lok. Neden hı, e, lok?
Bu bu.
Mavi.
Anne bu.
Turuncuyu da üstüne koyabilir misin? Bunu koy bakalım. Hop. Ne oldu?
Da da bu çatı bu.
Hadi. Tamam, sen yap bakalım anneciğim. Buradan getireceksin. Tut bakalım, tut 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 yeşili yukarıdan. Tut. İt bakalım. Aferin. Tekrar tut, kaldır anneciğim. Evet. Böyle itekle itekle itekle. Yes.
Da çubuğ.
Şimdi hangisini istiyorsun? Sarı.
Çatı bu.
Sarıyı nereye götürelim? Buraya getirelim mi? Hadi o zaman itekle bakalım. İtekle. Öyle mi iteklenir anneciğim? Öyle iteklenmez. Bak buradan gelecek. Böyle çevireceğiz. Böyle. Bak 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 çevriliyor. Buradan çevirdik. Geldi. Buraya. Hop.
C.
Nasıl düştü gördün mü? Sıra sende. Oo, hangilerini itekledin öyle?
Bu.
Hadi bakalım sıra sende. İt bakalım. İtemiyor musun? Hadi yapabilirsin sen. Aferin.